Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Countries and Nationalities, ülkeler ve milliyetler konusunu öğreneceğiz sizlerle. Countries and Nationalities. Evet, ülkeler ve milliyetler. Ee, bir sürü ülke var biliyorsunuz dünyada ama ben size en çok kullanılanları, şu anda bilmemiz gerekenleri anlatacağım, söyleyeceğim. İlk başta kendi ülkemiz Turkey, England, İngiltere, The United States of America, Amerika Birleşik Devletleri, Russian Federation, Rusya Federasyonu, Russian Federation, Japan, Japonya, China, Çin, Spain, İspanya, Germany, Almanya, Italy var, bu İtalya. Evet. Greece, Yunanistan. Bu şekilde ülkeleri yazdık arkadaşlar. Aklımıza gelen olursa, eklemek istediğimiz olursa zaten cümleleri kurarken, örnek cümleler yazarken onları da ekleriz. Bunlar ülkeler, countries. Ülkeler, countries. Bir de milliyetler var. Milliyetler, örneğin e, Türkiye'de yaşayanlar Türk, işte İngiltere'de yaşayanlar İngiliz, işte İngiliz vatandaşı ya da Amerikan vatandaşı, İspanyol, Alman, İtalyan gibi kelimeler kullanıyoruz. Bunların İngilizce karşılığı nedir? Turkey, Turkish. Arkadaşlar, nationality'de yazdığımız kelimeler aynı zamanda o ülkelerin dillerini de anlatmak için kullanılıyor. Örneğin Turkish dediğiniz zaman hem Türkçe anlamına gelir hem de Türk anlamına gelir. Turkish, Türk, Türkçe. English, İngiliz, İngilizce. American, Amerikan. Russian, Rus. Japanese, Japon. Chinese, Çinli. Spanish, İspanyol. German, Alman.
Italian, İtalyan ve Greek de Yunan anlamına geliyor. Aynı zamanda örneğin Spanish hem İspanyolca demek hem İspanyol demek. Italian hem İtalyanca demek hem e, İtalyan demek. Bu şekilde diller ve e, ülkelerin aynı kelimeyle yazıldığını bir kez daha hatırlatmış olalım. Şimdi sen nerelisin ya da senin uyruğun ne, senin milliyetin ne sorularını nasıl sorarız? Sen nerelisin sorusunu where are you from? Sen nerelisin? I'm from Turkey. Ben Türkiye'liyim. Ya da arkadaşlar buna alternatif where do you come from? Where are you from'la aynı anlamı taşıyacak. Buna cevap verirken de I come from Spain. Nerelisin? İspanyalıyım şeklinde. Nerelisin sorusuna bu şekilde cevap veriyoruz. Where are you from? I'm from. Burada sen diye sorulduğu için soru you şeklinde sorulduğu için I ile cevap verdim. Ee, sorumuz he, she, he, she'ye sorulmuş olsaydı eğer where is she from şeklinde soru she şahsına yöneltilmiş olsaydı cevap verirken she is from China diyebilirdik. Evet, o Çinli. Nereli? Çinli. İsim de yazabiliriz. İlla he, she yazmak zorunda değiliz. İsmini de yazalım. Where is Jack from? Jack nereli? Jack is from England. Jack İngiltereli. Bu şekilde arkadaşlar e, nerelisin sorusuna bu şekilde cevaplar verebilirsiniz. Soru kime yöneltildiyse cevapta da onu kullanıyoruz. Bu nerelisin sorusu. Şimdi e, uyruğun ne, senin milliyetin ne sorusunu ve cevap vermeyi öğrenelim. What nationality are you? Evet. What nationality are you? Ya da what's your nationality? Ee, genellikle bunu kullanıyoruz. What nationality are you? Senin milliyetin ne, uyruğun ne? Buna cevap verirken arkadaşlar I am, she is, they are şeklinde cevaplar. Yani am is are kullanarak cevap vermemiz gerekiyor. I'm Turkish. Senin uyruğun ne, milliyetin ne? Ben Türk'üm. I'm Turkish. What nationality is Selin? Selin'in uyruğu ne? Selin'in milliyeti ne? Burada she olduğu için arkadaşlar cevabınızda Selin ya da she kullanarak yazabilirsiniz. Is diyeceğiz. Çünkü he, she, it'ler is'le yazılırdı. Selin is, she is Turkish şeklinde cevabımızı veriyoruz. What nationality are they? Onların uyruğu ne? Onların milliyetleri ne? They are Russian. Onlar Rus. Evet, milliyetimizi ve uyruğumuzu sorarken, cevap verirken am, is, are kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Am, is, are, I'm Turkish. I am from Turkish diye bir cevap yoktur. Bu genellikle karıştırılan bir şey ama yanlış. I'm from Turkey, I'm Turkish. Yani I'm Turkey dediğiniz zaman bunun anlamı ben Türkiye'yim olur. Oysa ki biz ben Türk'üm demek istiyoruz ya da ben Türkiye'liyim demek istiyoruz. O zaman arkadaşlar aradaki farkı iyi anlayacağız. Birbiriyle karıştırmayacağız. I'm from Turkey, I'm Turkish. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi bir iki cümleyle kendimizi kısaca nasıl tanıtırız onu da öğrenelim ve dersimizi o şekilde de sonlandıralım. Hello, merhaba. My name is Hilda. Benim adım Hilda. I'm thirteen years old. Ben on üç yaşındayım. My favorite school subject art. Benim en sevdiğim dersim resim. Ben en çok resim dersini severim. I'm from the U S A. Ben Amerikalıyım. I'm American. Ben Amerikanım. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, kısaca kendini tanıtan cümlelerin olduğu ufak bir paragraf gördük. Kendimizi tanıttığımız zaman tabii ki I'm, I am from şeklinde cümleler kuracağız. Bir başkasından bahsediyorsak, bahsettiğimiz kişi bayansa she is diyerek cümlelerimize devam edeceğiz. Erkekse he is şeklinde. Eğer biz birden fazla kişiden bahsediyorsak, en az iki, O zaman da they are diyerek cümlelerimize devam edeceğiz. They are fourteen years old, they are from Turkey, they are Turkish şeklinde cümlelerimizi kuracağız. Evet arkadaşlar, countries and nationalities e, konumuzu e, bu şekilde e, tamamlayacağız. Ne öğrendik e, bu konumuzun içerisinde? Ülkeler, milliyetler, e, nerelisin sorusu, bu soruya cevap verme, aynı şekilde uyruğun milliyetin nedir sorusunu sorma ve e, bu soruya cevap vermeyi öğrenmiş olduk. Bu şekilde dersimizi de bitiriyoruz.